Ders kaydına başladık. Mesela dedik ki Ö S Y M yaya kafayı takmıştır. Ve bakın gene sormuş. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki gibi durgun halden serbest düşmeye bırakılan M kütleli noktasal bir cisim H kadar düştükten sonra yay sabiti K olan ağırlığı ihmal edilen bir yaya çarpıp yapışarak yayı en fazla H kadar sıkıştırıyor. Yayı şu kadar sıkıştırmış olsun. Çarptı. H kadar sıkıştırmış olsun. Buna göre H yüksekliğinin değeri cismin kütlesi G ve K cinsinden nasıl ifade edilir diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar bu cisim geldi yaya çarptı, yayı sıkıştırdı ve en fazla buraya kadar indi. Cismin kaybettiği potansiyel enerji bu yaya yay potansiyeli olarak transfer ediliyor, dönüşüyor. Peki <clears throat> bu enerji nasıl ifade edilecek? Mesela bunun potansiyelini M G H yazdığınız anda beklenen yanlış cevaba gidersiniz. Çünkü bu adam ne kadar potansiyel kaybediyor? Dikkat edin, iki tane H aşağı düştüğü için M G iki H kadar kaybediyor. Ve bu kaybettiği yaya transfer oluyor. O zaman yaydaki enerji de nasıl yazılıyordu? bir bölü iki K X kare şeklinde yazılıyor. Şunu düzelteyim, evet. bir bölü iki K X kare. Peki X ne? X yayın sıkışma miktarı. Ne kadar sıkışıyor? H kadar sıkışıyor. O zaman X yerine ne yazacağız? H yazacağız. Anladık mı? Aha buralar gitti. Bunu buraya attık. dört M G bölü şu H'ı bir tane H kalmıştı. Onu da bölü olarak attık. H. Pardon. H'ı istiyor değil mi? K'yı o zaman buraya atıyoruz. dört M G bölü K eşittir. Burada bakın bir tane H kaldı. dört M G bölü K. İşte bunun M G'sini iki H değil de bir H'a göre yazıp M G H derseniz beklenen yanlış cevap Bursa olur. Şimdi bunu yapabilmek için çok bir formül, çok bir bilgi gerekmiyor. Bunları biliyoruz zaten biz formülleri. M G H bir bölü iki K X kare, bunu bilmeye ne var? Önemli olan bunu yorumlayabilmek arkadaşlar. Buradaki potansiyel buradaki yay potansiyeline dönüşüyor. Dönüşen eksilen kadar. Eksilen iki M G H, yay potansiyeli bir bölü iki K, X kare X ne? H'e eşit. H kadar sıkışmış diyor. H kare. Buradan H dört M G bölü K bulunur. Bakın ne güzel bir soru sormuşlar.
Takıldığımız yer varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Peki. Bu soru var mı Helinay?
Var hocam.
Evet hocam. Tamam. Bakalım ne diyor? Gene bir yay sorusu. Bu yaydan kurtuluş yok. Sürtünmesiz eğik düzlemde iki kilogram kütleli K cismi sıfır virgül beş metre sıkıştırılmış yayın önüne konularak sıkışma miktarını vermiş. Şekildeki konumda tutuluyor. K cismi serbest bırakıldığında en fazla P'ye kadar çıkabilir. En fazla buraya kadar çıkıyorsa ne kazandı? Potansiyel kazandı. Kimdeki potansiyel buna geçti? Yayda depo edilen enerji potansiyele geçti. O zaman bu yaydaki enerji bu cisme potansiyel olarak aktarılır. Öyleyse bir bölü iki K X kare. X bir bölü iki metre. sıfır virgül beş metre. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eşittir. Cismin buraya göre kazandığı enerji. Şu seviyeye göre. Bakın bu otuz yedi ile bir işim yok. Şu, şuradaki yüksekliği de bana verebilir. Yani şu yüksekliği verse onunla da işim yok. Bakın. Bunlarla işim yok. Neyi kullanmanız gerektiğini bileceksiniz fizik soruları. Ne lazımsa o kadarını kullanacağız arkadaşlar. Peki. Bu da eşittir M G H kazandığı enerji. M iki kilogram G on çarpı H ne kadar yükseldi? iki metre kazandı. Buradan sekiz, şurası da dört yüz, K eşittir üç, iki yüz Newton bölü metre bulundu. Peki. <clears throat> Yayı iyi kavramamız lazım arkadaşlar. Yay soruluyor. Son soru türlerimiz bitiriyoruz. Ondan sonra enerji dönüşüm, enerji türlerine geçeceğiz ve bitireceğiz konuyu. <clears throat> Şimdi evet birazcık daha e, dikkat gerektiren bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Bakalım ne diyor. Kütlesi önemsiz makaralarla kurulu düzenekte kütleleri dört kilogram ve bir kilogram olan cisimler serbest bırakılır. Buna göre M bir kütleli cisim yere ne kadarlık hızla çarpar? Şimdi serbest bıraktık. Bu geldi. V hızıyla çarpmış olsun. Şimdi problem şu. Biz bunu sıfır virgül sekiz metre alçaltmak için acaba bunun ne kadar yükselmesi lazım? Ne kadar yükselecek bu adam?
Dikkat.
sıfır bir nokta altı değil mi hocam?
Evet, tam iki katı bir nokta altı. Çünkü dikkat edin. Bunun sıfır nokta sekiz alçalması için makaranın sıfır nokta sekiz alçalması sıfır nokta sekizde dönmesi lazım. Öyleyse bu ipin bir nokta altı bırakılması lazım ki bu cisim sıfır nokta sekiz alçalsın. Bu ipin bir nokta altı bırakılması için bu cismin bir nokta altı metre yükselmesi gerekir. Anahtar bu. Ve bu adam sıfır nokta sekiz gelip V hızıyla çarpıyorsa, bu adam bir nokta altı geliyorsa bunun buradaki hızı iki katı yol geldiği için iki V olmaz mı? Hatta bunun ivmesi A ise bunun ivmesi de iki A'dır diyorduk dinamik. Peki bunu da yaptık. O zaman az önce konuştuğumuz şey ilk derste bunun buraya kadar kaybettiği enerji kendisine kinetik, arkadaşına kinetik, bir de arkadaşına potansiyel kazandırıyor. Kaybettiği potansiyeli yazıyorum. M dört G on H sıfır nokta sekiz. Bakın bununla neler yaptı bu adam. Bununla neler yaptı? Bir, kendisi kinetik kazandı. bir bölü iki M dört çarpı V kare artı arkadaşı ise hem kinetik hem potansiyel kazandı. bir bölü iki arkadaşının kütlesi bir, hızı iki, ikinin karesi dört V kare artı arkadaşının kazandığı potansiyel M bir G on H da bir nokta altı. Burası sekiz yapar. dört ile çarptığımız otuz iki eşittir. Şurası iki V kare, burası da iki V kare yaptı. Kaç? dört V kare. dört V kare artı buradaki enerji on çarpı bir nokta altı on altı. Bunu buraya attım. on altı eşittir dört V kare. Her iki tarafı dörde böldük. dört eşittir V kare. V eşittir iki metre bölü saniye. Zaten bize bunun hızını soruyor. V'yi soruyor. iki. Bunun hızını sorsaydı ona da dört diyecek. Peki. Az öncekinin ilk derste anlattığım şeyin biraz işlemli tarzı da bu şekilde olacak. Ama anahtarımız şu. Bu adamın kaybettiği potansiyel nelere neden oluyor? Sistemde toplam mekanik değişmez. Bu potansiyel kaybederek kendisi kinetik kazanıyor. Kim? M bir kütleli cisim. M iki kütleli cisim ise hem kinetik hem potansiyel kazanıyor.
O zaman bu adam mekanik enerji bir miktar kaybediyor. Çünkü ikinciye mekanik enerji aktarması gerekiyor. Bu soru var mı Helinay?
Hocam soru yok.
Soru yok. Tamam. Enerji kaynakları. Konumuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Enerji kaynakları, yenilenebilir enerji kaynakları. Bakın tam T Y T yeri burası. Bununla ilgili soru sorabilirler. Ee, yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemez enerji kaynakları diye iki başlık altında topluyor. Şimdi arkadaşlar, yenilenemez enerji kaynakları kullandıkça rezervleri tükenen, biten kaynak. Bunlar fosil yakıtlar, kömür, petrol, doğalgaz, bunlara fosil yakıtlar diyoruz. Nükleer enerji, uranyum, toryum, plütonyum gibi madenler. Yani bunlar, şu maden, bunlar da maden sayılıyor zaten. Yer altında fosilleşmesiyle oluşan şeyler fosil yakıtlar. Bunlar bitiyor arkadaşlar zaman. Tükeniyorlar. Yerine yenisi gelmiyor. Mesela petrol rezervlerinin dünyamız önümüzdeki bir elli yıl daha götüreceğini, ondan sonra petrolün bittiği, biteceğini söylüyor bilim adamları. O yüzden alternatif enerji kaynaklarına yöneliyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yöneliyor bütün dünya. Çünkü kömür, petrol ve doğalgaz sınırlı dünyada. Sonsuz değil. Ve bu kaynakların bir özelliği var. Bunlar çevreye zarar verir. Bunlar mesela kömür, petrol, doğalgaz, bunlar karbon salınımı yapar. Özellikle karbon. Oksijen şey e, şeyi atmosferimizde e, küresel ısınmaya neden olur. Karbon salınımları. Küresel ısınma sonucu iklimler değişir. Havayı kirletir arkadaşlar. Her şeyi etkiler. Nükleer yakıtlar ise radyasyondur. Bu çevreyi kirletmez ama bu radyasyon yayacağı için herhangi bir kaza anında telafisi mümkün olmayan sonuçlar yayar, oluşturur. Çernobil nükleer santralindeki kaza gibi. Hala etkileri devam ediyor. Mesela o tarihlerde ülkemizin Karadeniz bölgesi de etkilenmiştir. Kanser vakalarında ciddi artışlar olmuştur. Radyasyon. Evet. <clears throat> Yenilenebilir enerji kaynakları ise kullandıkça rezervleri tükenmiyor. Bunlara yenilenebilir enerji kaynakları diyoruz. Bunlar temiz enerji kaynaklarıdır. Çevreye zarar vermezler. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal, yeraltı sıcak suları, biyokütle, yani e, kokuşturulmuş, kokuşmuş organik atıklar, bunlardan metan gazı açığa çıkıyor. O metan gazı yakılıyor arkadaşlar. Hidrojen enerjisi, şu anda kullanılabilen bir enerji türü değil. Ama düşünülüyor, kullanmaya çalışılıyor. Dalga ve gelgit enerjisi, özellikle okyanusa kıyısı olan ülkeler bunu kullanıyorlar mesela. Kullananlar var.
Bir de buraya eklememişiz. Hidroelektrik enerji. Yani birikmiş olan su enerjisi, bildiğimiz baraj. Arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi temiz enerji kaynakları. Doğayı kirletmez. Güneş, dünyanın enerji kaynağı, temel kaynağı güneştir. Sonsuz enerji kaynağıdır bizim için. Arkadaşlar ülkemizde mesela şu anda ülkemizin elektrik ihtiyacının yüzde dördü kadarı, yüzde üç, yüzde dört civarı güneş enerjisinden sağlanıyor. İşte her yere güneş panelleri döşenmeye çalışılıyor. Ee, yalnız bu paneller çok pahalı. Yarı iletken teknolojisiyle geliştirilmiş. Ee, fotovoltaik piller deniyor bunlara. Bunları arkadaşlar biz yurt dışından satın alıyoruz. Almanya'dan satın alıyoruz. Çünkü biz kendimiz üretemiyoruz. Bilgi fark yaratır diye boşa söylemiyorum. Almanya'da ise Siemens markası, adını duymuşsunuzdur. yüz yirmi yüz elli yıllık bir firma arkadaşlar. yüz elli yıllık bu firma tüm dünyaya yarı iletken teknolojisini satıyor. Siemens. Ve Türkiye'ye düşenin sekizde biri kadar Almanya'ya güneş enerjisi düşüyor. Türkiye'ye sekiz, Almanya'ya bir düşen güneş miktarı, ışık miktarı. Fakat biz yıllık enerji ihtiyacımızın, ülkenin enerji ihtiyacının yüzde dördünü karşılarken Almanya yıllık enerji ihtiyacının yüzde kırkından fazlasını güneşten sağlıyor arkadaşlar. İşte bu yarı iletken teknolojisi sayesinde. Hem de Almanya'nın yıllık elektrik ihtiyacının ülkemizin de iki katı olduğunu unutmayın. Dolayısıyla teknoloji ne kadar önemli bir yer kaplıyor. Çünkü o adamlar kendileri ürettiği için yarı iletken teknolojisini kendileri için çok masraflı değil. Fakat dünyanın diğer ülkeleri satın aldığında masraflı, pahalı. Yoksa ülkemiz güneş bakımından çok zengin. Çok zengin. Güneş kavuruyor etrafı. Demek ki bu teknolojimizi kullanabilsek, şey geliştirebilsek, bu güneşi kullanabilsek bizim için mükemmel bir kaynak arkadaşlar. Rüzgar, rüzgar panelleri döndürülüyor. İşte jeotermal sıcak su buharı türbinlere gönderiliyor, türbinler döndürülüyor. Biyokütle metan gazı yakılıyor, su buharı türbinlere gönderiliyor. Hatta nükleer enerjide ısı enerjisi açığa çıkıyor. Ağır su denen bir şey kullanılıyor. Orada da su buharı türbinlere gönderiliyor, türbinleri döndürüyor. Dalga gelgit enerjisi türbinler dönüyor. Barajda türbinler dönüyor. Dikkat edin, hoca bunların hepsine türbinler, türbinler, türbinler dedi. Onların hepsi dönüyor. İndüksiyon enerjisi yardımıyla elektrik elde ediliyor. Ama güneş enerjisi öyle değil. Güneş enerjisinde indüksiyonla elde edilmiyor arkadaşlar. Karşılıklı kutuplanmadan elde ediliyor fotovoltaik pillerde. Bunun e, size bir animasyonunu da gösterelim hemen.
Ve konumuzu burada bitirelim. Şu animasyona bir bakalım. <clears throat> Evet. Animasyonumuzu açarken şu yoklamamız da alalım.
Hocam bu iki soruyu çözmeden mi bitireceğiz?
Çözeceğim, çözeceğim. Onları çözeceğim o.
He tamam.
İki tane basit sorumuz var. Onları çözeceğiz. Ama şu şeye bir bakalım önce. Peki. Şimdi size bir çizgi film göstereyim. Bakın. Rüzgar enerjisi. Şu rüzgar gülü dediğimiz, bunlar pervaneler dönüyor. İndüksiyon yardımıyla elektrik elde ediliyor. Rüzgarı çok alan yerlerde kullanılabilir. Mesela Nurdağı'nda oralarda kullanılıyor. İşte Ege taraflarında kullanılıyor. Tutup da rüzgarın olmadığı yere bunu dikemezsin. Her bir pervanenin uzunluğu iki minare boyunda arkadaşlar. Çok büyük. Güneş enerjisi. Şu güneş panelleri evlerin tepelerindeki güneş enerjisi diye söylenen halk arasında şey, o sıcak su sadece şey yapıyor. Suyu ısıtmak için. Bu dediğimiz elektrik depoluyor arkadaşlar. Elektrik üretiyor. Güneş pilleri. Ee, şu anda mesela ekolojik evler deniyor arkadaşlar. Bu ekolojik evlerin güneş panellerinin döşenmesi yaklaşık iki yüz elli üç yüz milyarlık bir maliyeti var. Belki biraz daha fazladır. Ama bunu döşedikten sonra normal elektrik kullanmıyorsun. Evin bütün elektrik ihtiyacını o karşılıyor zaten. Jeotermal yeraltı sıcak sularının ısınma için kullanılması burada gösterilmiş. Ayrıca yeraltı sıcak suların sıcak su buharı türbinlere gönderilerek elektrik de elde ediliyor. Bakın dalga gelgit enerjisi, okyanusa kıyısı olan ülkeler bunu kullanabiliyor. Türbinlerin dönmesiyle. Biyokütle enerjisi, e, hayvan ve bitki kalıntılarının kokuşturulmasıyla metan gazının elde edilmesi ve o metan gazının yakılmasıyla elde ediliyor arkadaşlar. Bir miktar burada karbon salınımı çok az olsa da var. Hidroelektrik enerji bildiğimiz baraj. Bakın baraj kapakları açıldı, su boşaldı. Buradan elektrik elde ediliyor.
Amaç elektrik elde etmek bizim için aslında. Çünkü biz enerjiyi elektrik yoluyla kullanıyoruz. Fosil yakıtlar, işte kömür, petrol, doğalgaz arkadaşlar. Bunlar fosil yakıtlardır. Nükleer enerji sembolü budur. İşte nükleer santrallerde e, nükleer enerji yoluyla elektrik enerjisi elde edilir arkadaşlar. Peki. O zaman şu iki sorumuza da bakalım. Pardon. Mesela şu soru. Halteri havada tutan sporcu iş yapar mı? Ne diyorsunuz?
Bence yapmaz hocam.
Kaldırırken yapar, tutarken yapmaz. Bakın, halteri kaldırırken yapar.
Zaman
Ama burada tutarken kuvvet var fakat bir yer değiştirme yok. Yer değiştirme
İş yer değiştirmeye bağlı.
tabii ki iş yapmaz. Tamam mı? Onun için bu yanlış. Rüzgar yenilenebilir enerji kaynağıdır. Doğru. Dört nolu çıkıştan çıkalım.
doğru.
Şöyle cevap verebiliriz. Birim zamanda yapılan işe güç denir. Doğru. Gerilmiş esneklik potansiyeli vardır. Doğru. Ama bu şu tarafa gelemedik. Şimdi diyor ki yenilenebilirse on puan ver, yenilenemezse beş puan ver. Çıkışa doğru git. Hadi yapalım. Nükleer enerji yenilenemez. beş. Dalga
beş puan.
Beş, on,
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 on, beş,
beş, bu da on.
beş, on,
on.
Puanla şampiyon. Evet.
kırk.
Peki arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.